Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba. Ee, bugün senin için gerçekten önemli, hatta hayati diyebileceğimiz bir konuyu konuşacağız.
Evet.
Elimizde İclal Kızılkaya'nın, kendisi de görme engelli bir iPhone ve VoiceOver kullanıcısı, ee, onun deneyimlerinden derlediği bir kaynak var. Afet anlarında iletişim için pratik ipuçları içeriyor.
Hı hı.
Biliyorsun deprem gibi durumlarda iletişim kurmak ne kadar kritik. Amacımız da bu şey, değerli bilgileri senin için en anlaşılır, en akılda kalıcı şekilde özetlemek.
Kesinlikle. Konunun önemi şurada aslında. Hani genel acil durum tavsiyeleri verilirken e, farklı erişilebilirlik ihtiyaçları bazen maalesef gözden kaçabiliyor.
Doğru.
İcra'nın bu paylaştıkları tam da bu boşluğu dolduruyor. Yani herkes için güvenlik dediğimiz şeyin altını çiziyor aslında.
Aynen öyle. O zaman hemen başlayalım istersen. İlk olarak iletişimde yedeklilik, değil mi? Kaynak Wi-Fi ile arama özelliğini öneriyor.
Evet, evet.
Yani hücresel şebeke çekmiyorsa ama bir Wi-Fi ağına bağlıysan bu özellik cidden hayat kurtarabilir. Ayarlardan hücresel menüsüne girip oradan aktifleştirmek gerekiyor.
Tam olarak bu bir nevi B planı gibi, hani şebekeye bir şey olursa diye. Ve şey de var, e, aynı mantıkla internet varsa mesajlaşma uygulamaları.
Ha evet, iMessage veya WhatsApp gibi.
Aynen. Onlar sesli aramalara göre bazen daha güvenilir olabiliyor. Özellikle hatlar çok yoğun olduğunda o kısa mesaj paketlerinin gitme olasılığı daha yüksek deniyor.
Mantıklı.
Bir de tabii bu uygulamaların VoiceOver'ıyla, yani ekran okuyucuyla uyumlu olması da görme engelli kullanıcılar için çok büyük kolaylık.
Tabii, erişilebilirlik açısından kritik. Peki diyelim iletişim kanalları açık ama telefonun şarjı bitiyor. İşte o zaman
Eyvah, evet, pil ömrü meselesi. Çok önemli.
kaynak burada ayarlar pil altındaki düşük güç modunu hemen açmayı öneriyor.
Kesinlikle. Bu mod arka planda çalışan e, o an gerekmeyen şeyleri kısıtlayarak bayağı bir zaman kazandırıyor.
Hı hı.
Bir de buna ek olarak hani manuel olarak ekran parlaklığını kısmak falan gibi basit şeyler var. Ya da kullanmadığın uygulamaları kapatmak.
Evet, küçük ama etkili adımlar bunlar. Sonuçta amaç o iletişim kurabilme süresini olabildiğince uzatmak. Her dakika değerli olabilir.
Aynen öyle. Tamam, iletişim var, şarj da idare ediyor diyelim. Sıradaki hayati konu, konumunu bildirmek. Heh, evet.
Burada hem iPhone'un kendi Bul uygulaması, hani şu Find My dediğimiz,
Hı hı, evet, Find My.
hem de WhatsApp gibi uygulamalardaki canlı konum paylaşma özelliği devreye giriyor. Yakınların ya da yardım ekipleri için bu çok kritik olabilir. Burada ama kilit nokta şu bence. Bu özellikleri önceden bilmek lazım. Yani nasıl çalıştığını, nereden açılacağını falan afet olmadan önce öğrenmiş olmak gerekiyor.
Çok doğru. Panik anında yeni bir şey öğrenmek zor.
Hazırlıklı olmak şart.
Konum paylaşılı diyelim, peki ya sağlık durumuyla ilgili bilgiler? İşte burası gerçekten çok akıllıca düşünülmüş bir özellik. Tıbbi kimlik, sağlık uygulaması içinde yer alıyor bu.
Evet, biliyorum.
Buraya engel durumunu, kullandığın ilaçları, alerjilerini, acil durumda aranacak kişileri ekleyebiliyorsun.
Ve en güzeli de bu bilgilere telefon kilitliyken bile erişilebiliyor olması, değil mi?
Aynen öyle. Bu inanılmaz bir avantaj. İlk müdahale edenler için çok değerli bilgiler bunlar.
Kesinlikle. Yani e, düşünsene, sana yardım etmeye çalışan biri telefonun kilitli olsa bile o temel bilgilere ulaşabiliyor. Çok fark yaratabilir. Ayarlaması da kolay aslında sağlık uygulamasından.
Evet, kolayca ayarlanıyor. Peki tüm bu dijital hazırlıkların yanında fiziksel hazırlık da var tabii.
Olmaz mı? Kaynak onu da atlamamış. Mesela basit, kullanımı kolay bir yedek şarj cihazı, yani power bank taşımak.
Hı hı. Powerbank şart gibi bir şey artık afet çantasında.
Aynen. Bir de şey öneriliyor, önemli bilgilerin hani kimlik, acil numaralar, ilaç listesi falan.
Evet.
Bunların hem fiziksel bir yedeğini belki küçük bir kağıda yazıp cüzdana koymak hem de dijital yedeğini oluşturmak. Mesela telefonundaki notlar uygulamasına veya iCloud Drive gibi bir yere.
Sesli not olarak ya da yazılı.
Aynen. Sesli veya yazılı. Ve tabii VoiceOver'la bunları kolayca erişebiliyor olmak da önemli. Yani bilginin kendisi de güvende ve erişilebilir olmalı. Harika, o zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Bu detaylı incelemeden çıkarılacak temel dersler şunlar gibi duruyor. Bir, iletişim kanallarını yedekle, Wi-Fi arama, mesajlaşma uygulamaları.
Evet.
İki, pil ömrünü akıllıca yönet, düşük güç modu başta olmak üzere. Üç, konumunu paylaşmaya hazır ol ve nasıl yapacağını önceden bil.
Hı hı.
Dört, tıbbi kimlik bilgilerini mutlaka doldur. Beş, hem fiziksel yani power bank gibi hem de dijital yani önemli bilgilerin yedeklerini hazırla.
Çok güzel özetledin ve kaynağın da dediği gibi altını tekrar çizelim. Erişilebilirlik herkes için güvenlik demektir. Çok güçlü bir mesaj gerçekten.
Ve bu bilgilerin hani sadece doğrudan ilgili kişiler için değil aslında hepimiz için önemli olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü afet anında birbirimize destek olmamız gerekecek.
Kesinlikle. Bu farklı ihtiyaçları anlamak hepimizi daha bilinçli, daha yardımsever yapar. Sana da şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Kendi acil durum planını hazırlarken acaba farklı erişilebilirlik ihtiyaçlarını ne kadar düşünüyorsun? Hmm, iyi bir soru.
Yani sadece kendin için değil de çevrendeki farklı ihtiyaçları olabilecek insanlar için neler yapabilirsin, neler ekleyebilirsin planına. Belki üzerine biraz düşünmek lazım.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.